Ankara'dan Fethiye'ye taşınan Özdeniz Şen, doğası, iklimi ve yaşam kalitesiyle Fethiye'nin yaşanacak en güzel yerlerden biri olduğunu söyledi.
Bu sene burada yaşamaya başladım. Güzel bir yer. Yani yaşanacak bir memleket diyeyim ben size. Yani işte şu saatte, şu mevsimde bu güneşi görebiliyorsunuz. Ankara'da biraz boğdu beni açıkçası. Yani böyle bir boğulma hissi oldu. Ondan dolayı kendimi bu taraflara atmak istedim.
Kasım'ın ortasındayız. Sizi de şort ve tişörtle görüyoruz.
<laughs> Evet.
Neler söylersiniz Fethiye'nin havası?
Hatta yani şu an çıkartmak, güneşlenmek istiyorum. Yani Fethiye çok güzel bir yer, çok temiz bir yer. Doğasıyla olsun, şeyiyle olsun, suyuyla olsun. Bu söz var burada, buradaki herkes onu söylüyor. Yani Türkiye'de belki de en son susuz kalacak tek yer Fethiye diyorlar. Özellikle bu benim için çok güzel bir şey. Yani burayı seçmem de en güzel bir şey.
Hı hı.
Ve çok kalabalık oluyor, güzel oluyor. Yani yerli turist ve yabancı turist sayısı bu sene biraz azdı. Ama tabii bu da bizim Türkiye'mizin biraz pahalılaşmasından kaynaklanan bir sebep. Ama buraya sürekli aldığım haberlere göre hep aynı insanlar geliyor. Yani 7-8 sene üst üste gelen turistler rastlıyorum.
Evet.
Onlarla konuşuyoruz. Yani herkese tercih etmelerini tavsiye ediyorum.